Ramazan'la Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir incir yapraklarından bahsetmek istiyorum sizlere. Bahçemde bol ve şu anda bağda bahçede çok boldur. Genelde ben kurutarak da kenara bu sene koydum. Çünkü inanılmaz güzel, sağlık için birebir bir yapraktır incir yaprakları arkadaşlar. Nelerde kullanıyoruz? İncir yaprakları kalp hastalıklarını önler arkadaşlar. Bağırsak sistemini çalıştırır. Doğal antibiyotiktir. Kanser oluşumundaki hücreleri önler. Kemik ağrısını güçlendirir. Metabolizmayı çalıştırır. Ve cilt hastalıklarını önler. Şekeri dengeler arkadaşlar. Ne var ki herkesin evinde şu anda buzluk vardır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle yaprakları kopartıyoruz. Koparttıktan sonra eve gidip onları güzel yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra onları buzdolabı torbasına alıyoruz ve derin dondurucu veya buzluğa atıyoruz. Sonra kışın lazım olduğu zaman kullanıyoruz veya da kurutabilirsiniz. Mesela 3-4 tane yaprağı aldınız. Aldıktan sonra onu güzel fokur fokur kaynayan suda biraz demliyorsunuz. 5-6 dakika demledikten sonra indiriyorsunuz. Üzerine 5-6 isterseniz biraz böyle tarçın atabilirsiniz. Çünkü güzel oluyor tarçın veya karanfil içerken. İçtikten sonra günde bir bardak içebilirsiniz. Bir su bardağı yeterli zaten oluyor. O da şekeri ve birçok hastalığı önler ve dengeler arkadaşlar. Bunu mutlaka yapın. Çünkü şu anda bağda, bahçede incir yaprakları bol arkadaşlar. Yani inanılmaz da güzel faydası var. Yeni bir videoda görüşelim. Ben sizlere böyle yeni videoda hazırlayacağım. Ağaç yapraklarıyla ilgili. Tekrar görüşelim. Bende kalın. Ramazan'la köy hayatında kalın.